Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Afşin Halk Ozanları Derneğimizdeyiz. Malumunuz yaşanan deprem felaketi sonrasında Afşin Halk Ozanları Derneğimizin de yeri ağır hasar aldı. Bu vesileyle Dede Baba Türbesi'nin hemen arkasında bulunan yeni yerlerine taşındılar. Bizler de Afşin Merkez Yayın Grubu olarak bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Ee, Başkanımız Ahmet Karakaya ve dernek üyesi şair, ozan ve yazarlarımıza bugün hem geçmiş olsun ziyaretinde bulunduk hem de yeni yerlerinin hayırlı olmasını diledik. Efendim ben özellikle Afşin Halk Ozanları Derneğimizin gerçekten kültürümüzün, sanatımızın, edebiyatımızın gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarılması noktasında çok büyük gayretlerine şahitim. İnşallah bundan sonra da bu güzide mekanda bu hizmetlerini devam ettirirler. Ancak bu güzide mekanın ister istemez tabii ki maddi anlamda da bir külfeti de olacak. Bu noktada ben Afşin Halk Ozanları Derneğimizin sürekli olarak da destek beklediğini ifade ediyorum. Bizler de elimizden geldiğince yayınlarımızla ve yazılarımızla mutlaka yanlarında olacağız. Başkanım tekrardan geçmiş olsun diyorum. Yeni yerimizde hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum Halil Bey. Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun başkanım. Hoş bulduk.
Ee, işte bu ağır bir şey geçirdik.
Dursun başkanım.
Ma- malum. Burayı da çok zor ki bulduk yani.
Aynen.
Tanıdık bir arkadaşa denk geldi. Ee, dedim buranın kirasına kadar bu kadar ama ben sana o kadar veremem. Bir bedelle tuttuk bir yıl inşallah. İşte burada kalan arkadaşlar devamlı geliyor. Dışarıdaki arkadaşlarımız var ama her ne kadar da dışarıdalarsa da gönülleri bizimle. Ee, ne gerekiyorsa maddi konuda e, desteklerini esirgemediler. Derneğimizi açtık şükür. Şu anda oturuyoruz. Kültürümüzü yaymaya, duyurmaya devam ediyoruz.
Allah razı olsun başkanım. Allah razı olsun.
E, ayrıca ben e, tabii ki Halil Demir'e çok teşekkür ediyorum bu konuda. Her zaman yanımızda oldu. E, aynı zamanda üyemiz sağ olsun her konuda çağırdığımızda gelir, haberimizi yapar. Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Ayağınıza sağlık diyorum.
Baş tacı. Ben teşekkür ediyorum başkanım. Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Allah razı olsun.